Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün Seven Days to Die oynuyoruz. Yeni seriye başlıyoruz. Yanımda Erdem var. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk kanka, ne haber, iyisin?
İyi vallahi kanka, sen nasılsın?
İyi Allah'ın olsun.
Arkadaşlar yeni serimiz e, multiplayer bir şekilde Erdem'le beraber e, Seven Days to Die'ye başlıyoruz. Bakalım kaç bölüm olacak. Sıkılana kadar oynayacağız. Mesela altı bölümde sıkıldık.
Kardeşim Allah ne verse.
Aa, siktiri çekeceğiz oyunu yani, öyle söyleyelim size. Yalnız eee ah dur, kuş yuvasını araştıralım kanka, dur. Ken- arkadaşlar kendimizi iki saatte bulduk, bu davar oyun bizi en uzaklara attığı için iki saatte birbirimizi bulduk. Bu arada kanka karşıda zombi var. Umarım güzel bir seri uza- umarım güzel bir seri olacak.
Olsun.
Bu arada arkadaşlar video kasabilir. Kassa da atacağım vallahi, umurumda olmayacak yani. Ananı <gasps> kanka kanka
Ne oldu lan?
kanka bak Amına kanka bir anda önümde lan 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 kanka sıkıştık.
Lan! Aa, arkadan spawn oldu. Bekle dur, meşale al. Eline meşale al. Meşale al.
Aldım aldım kanka, geliyor hala. Oğlum ölmüyor, ben öleceğim. <laughs> Lan yansana oç. Oğlum yan amına. Kanka öleceğim. Kanka ölüyor kanka. Oh. <laughs> Kanka bir canım var kanka.
Oğlum bekle bekle, dayan, geldim.
Kanka bir canım var. Ananı avradını. Lan öldüm.
Ya sonra sen uzaklaş diyor. Allah, ben sana demedim uzaklaş diye.
Ya oğlum daha oyuna yeni başladık, öldüm ya, dur. Yine uzakta uzakta şey yaparsa var ya.
Kaldırabiliyor mu lan?
Dur, oluşturuyor şu an.
beş yüz metre iyi iyi, Allah bereket versin beş yüz metreyse.
Ne diyor lan? Dünyaya doğmaya hazır mısın diyor. Nerede doğuyorum lan şu an? Abi o daha arkadaşlar seriyi ya anasının kin ha yok lan, tam beş yüz.
Oğlum beş yüz metre la iyi.
La yine mi ya? Yine mi ya? Yine mi aynı senaryo? Ha dur, buradan böyle gideceğim. Oğlum arkadaşlar ya seriye daha yeni başladık. Neyse arka, kanka ben o zaman bir videoyu durdurayım, birbirimizi şey yapınca devam ettireyim.
Aga zaten yakınız ya, boş ver.
Ha neyse tamam o zaman.
Aga senin sırt çantası burada, almıyorum onu.
Tamamdır. Ya arkadaşlar daha yeni seriye yeni başladık, olana bak ya. Neyse işte dediğim gibi e, sıkılana kadar oynayacağız. Mesela diyelim ki üç bölümde sıkıldık, direkt bırakırız yani, haberiniz olsun. Bir de videonun kas kasmasıyla ilgili kasarsa da atacağım yani, hiç umurumda olmayacak.
Aga
Ha şunu bir dik yapayım. Kanka nasıl öldük ya biz?
bu ne lan?
Nasıl öldüm ya ben?
Oha, göğüs zırhı buldum.
Ne zırhı?
Göğüs zırhı.
O ne lan? Ya benim itemlerin hepsi gitti ya. Neyse Allah'tan şeydeydi.
Yok yok, benim buradalar hepsi.
He tamam. Dur bakayım sana yakın mıyım? Oo tam sana bayağı yakınım. Şuradan düz gitti mi? Vardım.
Şöyle. Ya benim adam da ne çabuk yoruluyor ya.
Aga benimki de yoruluyor ya.
Vallahi dayanıklılık tükendi. Hemen abi koş. Aha kanka şu an.
Oğlum evde keleş yapımı var.
Kanka şu an çantayı gördüm. Aa tamam tamam geldim kanka. Geldim lan, burada zombi var kanka. Kanka zombi var kanka. Erdem abi yardım, Erdem abi.
Aga bir şey diyeceğim, kazma kürek falan acaba nasıl yapacağız ya?
Ver abi itemlerimi ver.
Veya öyle bir şey var mı oyunda?
Kanka keleş yapımını nasıl yapacağız? Lan ne oldu? Anı.
Zombi kapıyı zorluyor.
Kanka vurdum, tamam tamam geliyor şu an. Hayırdır ya?
Suat bana geliyor, gel.
Aa hayırdır?
Anne.
Ha öyle ya, yanarsın. Amına.
Çekil çekil, ben kaçıyorum.
Kanka bu evde bu arada kalabiliriz çünkü gece sıkıntılı oluyor.
Canım yok. Aynen öyle.
Amına ya, yani ben yanacaktım dur. Ha ne oldu? Ne oldu?
Öldü mü?
Araştıramıyor mu ben bunu loot'unu? Kanka şu.
Aga bak bak evde keleş yapımı.
Oho kanka bana versene.
Oğlum nerede lan? Buradaydı.
Lan. Kanka sen almışsındır. Tab taba bas.
Aa. Yok lan almadım.
Lan oğlum nereye gitti ki?
Aga şimdi tahtamız falan var bizim.
Kanka ben bir bandaj yapıyorum. Ama oyunu ilk önce şey diyor kanka, lif yap diyor, yatak üret diyor yani oyunu kaydetmek için. Ondan dur bence öyle yapalım, ben araştırıyorum.
Aga yatak burada var ama.
Ne bileyim. Lif. Lif bu mu? Aha.
Ha lif.
Ha tamam tamam buldum, bayağı bir buldum.
Oğlum
Dörülü yatak üret. Dur bakayım nerede? Aha kanka gel gel oluşturuyorum gel. Nereye üreteyim? Buraya üreteyim mesela bir tane.
aga bende ot mod da var. Ha. Aa lif bende varmış la.
Nasıl üreteceğim lan? Tıkla.
Dürtülü yatak.
Ha üret. Aa ürettim kanka, şimdi ne yapacağım ben bunu ürettim. Heh.
Aga ben de ürettim şu anda.
Bunu nereye koyalım ki? Kanka gel gel şöyle şöyle koyalım, dışarıda yatalım ya.
Aynen problem olma. Yok ben şurada yatacağım.
Oğlum buna hangi nasıl koyuluyor bu?
Sağ tık.
Koydum. Aa yok buraya koyulmuyormuş lan.
Aga bu zaten dürtülü yatak iyiymiş bak. Ee, tekrar alıp iş yapabiliyorsun.
Kanka bak nereye nasıl güzel olmadım ama tam tuvaletin şeyinde kalkarsam direkt buradan gideceğim sıçmaya.
Allah'ım yarabbim bu çocuk ne diyor ya?
Oğlum keleş yapımı vardı kanka ya.
Aga şu sandalyeyi kırmama yardım etsene.
Kanka keleş yapımı vardı.
Vardı da yok. Duvarda vardı az önce ama.
Bunu niye kırıyoruz ki kanka?
Ne bileyim ben.
Oğlum beyzbol sopası falan bir şey yapabilsem ben okeyim yani.
Metal falan istiyorum. Ana.
Kemik bıçağı. Aa bıçak yapıyorum ben.
O laptop, laptop, laptop. Kanka bana da yapar mısın ya bıçak?
Dur bekle şunu attım al.
Oo eyvallah. Ver abi. Heh.
Tarifte kemik bıçağı üret.
Bu kanka kemik bıçağı.
Galiba yani bilmiyorum.
Ça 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 ça.
Ya bekle bakayım.
Lan.
Canın gidiyor mu?
Yok.
Aha. Dur zombiler üstünde deneyelim.
Neredesiniz lan? Aa kanka burada bir sürü şey çıktı. Ha gel gel kanka. Şimdi kanka şey istiyor.
Aa zombi.
Küçük taş biriktir diyor. Bende var küçük taş. Tahta biriktir diyor. Bir de lif biriktir. Dur lif var zaten. Şuradan al abi lif.
Kanka, kanka bekle dur ben şunu zombiler üstünde deneyeceğim.
Ha. Kanka tahta nasıl biriktireceğiz?
Ha?
Tahta biriktirmemizi istiyor kanka.
Kanka bir şey diyeceğim, benim canımı şimdi ne dolduracak bu oyunda?
Kanka şey var.
Oo! Oğlum dört canım kaldı, zombi arkalıyor beni, yardım et acil.
Oğlum hayırdır lan. Kanka tahta lazım ya. Tahta var mı? Amına.
Aga tahta var gel.
Oo! Oo, tek attım zombiye. Ananı avradını. Kanka zor.
Kanka attım tahtayı.
Tamamdır. Oha lan. Futbol kanka, futbol kaskı buldum. Dur takabiliyor musun?
Oğlum bana sağlık lazım la.
Amerikan futbolu şeyi buldum la.
Oğlum sağlığımı azaltıyor bu yemekler.
Evet. Kanka baksana yakıştı mı ya?
Bekle kankam.
Yakıştı mı kanka? Tahtayı aldım. Aa taş balta üret diyor. Ona şeyin canı varmış la. O ne kanka elindeki?
Elimde aa. Ha bunu süs olarak koyuyorum.
Aa taş balta yapmamı istedi. Üret taş baltayı bakayım. Aa güzel, taş baltayı da yaptık. Hatta
Aga
ee, şöyle yap. Şöyle yapalım.
bunu şimdi bu ne? Mermi ucu mu?
Kanka bende de var o. Kanka taş balta ürettik şimdi.
İyi.
Ya oğlum bu niye bitki lifleri istiyor? Kanka bak.
Aa, baltayı nasıl ürettin la?
Kanka ee, ne yapacağım biliyor musun? İlk önce bitki lifi topla iki tane, sonra tahta yap işte orada.
Var zaten bende. Tahta tahta sende kaldıysa versene. Benim tahtalar sana verdim ben.
Bakayım kalmış. Al kanka. Bunu nasıl atacağım lan?
Gönder.
Attım.
Tamamdır.
beş tane bitki lifi istiyor. dört. Yok burada değilmiş. Bitki, oha pan, pantolon pantolon üretmemi istiyorlar.
Demir kazma, demir kürek, evet demir.
Neyse üretelim. Üret bakayım pantolonu. Tamam.
Hayır, şu tahta diyelim. Aga taş var mı sende? Dur bekle, bende demir var zaten.
Kanka Heh, pantolonu giydi mi? Vay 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 vay. Bakayım taş var mı? Yok kanka, taş kalmamış.
Aga bende direkt demir var aslında.
Hop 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 hop. Şurada oğlum ağaç kazabiliriz.
Enik balyoz.
Tahta için. Arabanın içini araştırdık mı kanka?
Ben baktım ona galiba ama.
Kanka gel bir oyunu kaydedelim, ne olur ne olmaz. Ben bu oyunu kaydedeceğim şurada uyuyup.
Kaydet istersen.
Lan yanlışlıkla kaydet... Eee yanlışlıkla ben şey aldım. Yatağı aldım lan, dur.
Geri koy.
Kanka. Ee, koyamıyorum. Yavrum koysana ya. Hah tamam.
Aga şunu parçalamama yardım etsene ya.
Kanka nasıl uyuyacağız ya?
Aga ev falan basarsın herhalde.
Bu ne bu? Kanka bunun için kazma lazım ama kırılır yine, gel. Gel gel kanka, kırıyorum beraber da tarayalım şunu.
Aynen. Sende balta var, rahat kırıyorsun ya.
Aynen.
Ben kırk saat vuruyorum, kırılmıyor.
Ve kırdık. İyi lan.
Aga ı, bana sal, bana sal, şu an bana sal.
Hah, zaten böyle alabiliyorsun.
Lan.
Lan bir daha mı kıracağız?
Ha, aldım mı ben şimdi?
Bir daha kıralım kanka gel. Bunları da kırmamız gerekiyor.
Dur bekle. Evet evet bana taş gelmedi zaten.
Vur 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 vur.
Benim dayanıklılık bayağı düştü, bir de olsun hemen.
Vuruyorum geçiyorum valla. Kanka sen kır onu.
Ben bek.
Ha kırdım.
Lan bana gene taş. Ha, taş gelmiş. Tam bir tane küçük taş gelmiş.
Kanka bana da geldi.
Kaç tane lazım ki?
Bana da geldi. Al attım bak hepsini, elli üç tane.
elli üç tane mi? Ey maşallah, hepsini sen almışsın.
Zaten bana gelse de atıyorum yani, sorun olmuyor.
Ha tamam tamam.
Neyse gerek yok herhalde daha fazla.
Evet ta- baltamızı yaptık. İyi iyi, on dört falan bayağı şey yapıyor yani.
Yalnız ye- yemek kaynağı yok mu ya? Ama uyuma, uyumayı çözemedi.
Aga benim canım yok ya.
Oğlum mis gibi ev var burada, yatak var. Niye biz burada yapmıyoruz kanka? Bu evimiz burası olsun bizim.
Dur bekle.
Ananı.
Aga ben bir Discord sesini kapatıp geliyorum.
Tamamdır. Şimdi ne yapabiliriz burada? Aa bu ne? Burada bir şey yok. Çöpü araştıralım. Kumaş parçası. Lazım olur belki, alalım bunu. Hatta şu boruyu da alalım.
Aga ben bir gittim, hemen geldim hızlıca.
Tamamdır kanka. Ben bu şey buldum lan. Ee, kısa demir boru buldum.
Oğlum böyle taş balta falan bana şey anımsatıyor. Şey videosu var ya, sen bana ateş ver ben sana taş.
<laughs> Şu buzdolabını açtık mı biz? Yok. Ha zaten bir şey yokmuş bunun içinde.
Ulan hayır, E tuşuna basarak dürtül yatağı alıyorsak dürtül yataktan nasıl uyuyacağız?
Harbi la. Nasıl uyuyabiliriz burada ya? Anca yerden alabiliyoruz. Ya burada yatak var işte, burada niye uyumuyor ya? Yanlış yere koyduğumuz için mi acaba?
Daha nereye koyalım?
Ya
Lan yatağımı kırmışım yanlışlıkla. Diyor ki yerden toplamadan önce diyor tamir et. Şimdi aga silah nasıl yapılıyor?
e bir daha mı yapacağız kanka?
Yok yok la gerek yok. Bekle dur şimdi.
Ama oyunu kaydetmemiz gerekiyor. Nasıl kaydedeceğiz ki? Buradan kaydediliyor mu?
Aga E S C basıp seçenekler. Yok galiba olmuyor.
Ya. Neyse o hiç olmadı bir daha öldürürüz.
Aga şimdi bak.
Ne yapıyoruz?
İlk yardım. Bandaj ilk yardım, bandaj dikiş kiti, ilk yardım kiti kullan. Birinci eylemi kullanarak kendini iyileştirir veya kanamını durdurabilirsin. Aynı öğeleri ikinci eylemi kullandığında başkalarını iyileştirirsin. Aloe kremi, bandajlar, ilk yardım kitleri, savaşta alınan en yaygın olan sırıkları iyileştirici ilk yardım kitleri, dikiş kitleri, derin kesileri.
Allah.
Sağlık sınırı yenilenir de güzel kardeşim biz bunları nasıl yapacağız? Ben sana onu soruyorum ya.
Ne diyor ki?
Aga bir saniye ben kamp ateşi yapayım, ne olur ne olmaz. Belki lazım olur.
Tahta sopa üret. Ne istiyor ama işte tahta sopa. Bir
Aga şöyle koyayım mı kamp ateşini?
koy kanka. Gel bir şurada iki dertlenek kanka ya.
Aga dur bak galiba buna yemek atıyoruz.
Kanka şu meşaleyi direkt koyayım buna. Dur bakayım şöyle yapsam şöyle şöyle yok olmuyor. Kullanmak için bas mı?
Oğlum yemek yedim, sağlığım düştü. Demek ki o eksi üçler harbi eksi üçlermiş yani.
Oha böyle yapınca ne oluyor lan?
Aga o zaman bekle dur, bana acil bandaj yapımı lazım.
Kanka bende var bandaj.
Bekle dur ben hemen bakayım, yine lazım olacak çünkü.
Ama normal bandaj var ya, sağlık bandajı yok. Burada bilgisayar var.
Lan muşta mı var oyunda?
İki hemen açalım şuradan bir girelim lol. Ondan sonra başka bir şeyler açalım.
Ya soğumayın Suat. Şerbetçi otu ne la? Lan antinkoni şeyler vermeyin.
Bu şey değil mi lan, köpek şeyi falan.
Bekle bir hemen Chrome ıı, şey Chrome amcama bir yazayım.
Burada tahtalar var.
Seven Days to Die bandaj nasıl?
Ya arkadaşlar şurada iki oturayım ben de dertleneyim. Kanka daha oyun yeni başlıyor. Bir silah falan yapalım, bir base yapalım var ya öf.
Ah, şurada biz de iki oturalım arkadaşlar, dertlenelim ya. Kamp sandalyemizde.
Ee,
Kamp sandalyemizde oturalım. Arabanın içine girebiliyor mu lan? Hadi lan gir.
Aga farklı farklı biyomlar varmış oyunda.
Kanka var ya, bir sürü var.
Baya manyak zombiler falan da var ya.
Of. Tahta sopa istiyor ya.
Tamam.
Ee, şu tahtayı bir kırayım o zaman. Ağacı kırayım daha doğrusu.
Aga onu bunu bırak da.
Oha.
Ulan ben nasıl bandaj yapacağım?
Ee bana tahta gelmedi mi? otuz iki tane tahta geldi. Aha tahta sopa. Ürettim. Kanka ürettim tahta sopa. Hatta al bir tane daha üretiyorum. Senin için.
Düşürülmüş ganimet mi? Aga sen ganimetini falan mı attı yanlışlıkla?
Kanka neredesin? Gel ta tahta sopa atacağım gel.
Eyvallah aga.
Şimdi ne yapmamızı istiyor lan bu?
Aga Negan olup galiba zombileri keseceğiz.
Aynen. Lifleri biriktir diyor, kuş tüyü mü? Aa dur, kuş tüyü şurada vardı. Lan bu elimdeki ne? Uy kanka bu taş şeyi niye bu kadar kanlı?
Aga bir şey diyeceğim, ben bir şey yerleştirdim.
Bu ne? E?
Galiba artık burası benim.
Ha o bende de var. Kanka bu taş sopa niye kanlı ya? Seninki de öyle mi?
Evet evet benimki bayağı bildiğin zombilerden yapılmış sanki.
Uy. Abi oyun daha başlıyor. Yavaş yavaş. Aha gel kalk şu zombiyi indirek mi lan?
Nerede? Aa, gel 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 gel. Dur bekle, yeni, yeni oyuncaklarımızı onun üstünde deneyelim.
Bizi eskiden ha hayırdır öldürürdünüz silahımız yok diye. Gel lan şimdi ha.
Dur bekle, benim dayanıklılık fullensin de alacağım.
Lan vuramadım. Gel.
Aga sen vurma, bu zaten bana odaklandı.
Ben niye vuramıyorum buna lan? Of fena indirdik ha. Oğlum kalkma lan ayağa.
Öldü muhtemelen. O ne?
Lan. Oha seni yiyor kanka. Oha koydum bir tane.
Davar oğlu da var.
Oha yakınız da birbirimize.
Yatağıma yakın bir yerde doğ, sırt çantama yakın bir yerde doğ.
Kanka tamam tamam geldin sen şu an. Ha tamam geliyorum geliyorum.
Diriltildin. Ha aga bu şey ya, bu yatak koyduğun an checkpoint alıyor galiba. Çünkü yatağımı yakın doğ falan diyor dedi ben de şimdi.
Ha. Ya ben de diyorum ki niye böyle? Kanka tamam geldin sen geldin. Aa bak önümdesin hatta.
Oğlum benim çanta nerede ha?
Bir daha ölmeyek daha.
Aga bende shotgun mermisi falan da var.
Kanka gel. Silah nasıl yapılıyor ya? Silah yapmak çok zor oğlum bu oyunda.
Aga malzemelere hemen bakayım, bekle dur.
Kanka.
Tab.
Kanka şimdi görevimiz ne biliyor musun? Bitki lifleri istiyor. Küçük taş istiyor. Bitki lifleri zaten biriktirmek kolay. Dur yapayım iki dakika. Tamam.
Ha, ilk yardım bandajı.
Küçük kanka kuş tüyü lazım.
Şimdi
Kuş tüyü, kuş tüyü, kuş tüyü. Ya şeyde vardı ya. Niye almadım ki ben kuş tüyü?
aga kumaş parçasıyla bandaj mı yapmam gerekiyor acaba?
Kanka ben eve girdim bu arada, o büyük ev, haberin olsun.
Aga bize kumaş parçası lazım. Kumaş parçasını nasıl elde edeceğiz? Çok güzel soru.
Hocam bir bana bir şey ver ya. Kuş tüyü. Hadi ya. Hadi ya, ne olur ya. Onları <gasps> oh, kanka. Evin içinde zombi varmış, çok korktum. İn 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 in.
Aga galiba araba toplayabiliyoruz.
Kanka araba yapabiliyoruz ya. Kanka evin içinde zombi varmış var ya, bir korktum. Bu
Bir saniye dur eğer. Aha.
binebiliyoruz mu?
Aga şey buldum. Barut buldum.
O ne lan?
Oğlum barut var ya silahın içinde şey bom yapıyor.
Ha.
He o.
Aga.
Torpilin içinde falan.
Kanka bu evin içinde zombi var, hatta kapıyı yumrukluyor. Yumruk gel lan gel.
Onarım kiti, motor onarım kiti.
Gel lan gel. Amına.
Ay şimdi ben bunu nasıl tamir edeceğim?
Hop. Ha bacağım mı acıdı lan, gel gel. Gel amına.
Bunu koyayım, bunu koyayım, bu gitsin.
Ananı avradı, dayanıklılığım bitti. Dayanıklılığım bitti. Dur bekle, dayanıklılığım artsın, ağzına sıçacağım.
Başka bir arabaya ne koyabiliriz?
Aa salak düştü lan. Mal.
Nitrat tozu ne la?
Amına.
Kurşun. Aa, onarım kitini de al.
Nod lan. Ha bacağım mı acıdı he? Aha öyle ölürsün işte. Amına. Kanka bu ölmüyor la. Dur dayanıklılığım artsın.
Tarifler he.
Gel gel gel.
Aga direkt araba yapıyor ona.
La oğlum bu ölmüyor kanka. Bu niye ölmüyor? Gel gel.
Oğlum bir saniye la, helikopter falan yapıyorsun. Dur bir saniye bir saniye işler değişir.
Helikopter mi kanka? O ne ya öyle?
Aga yardıma gelirsen şu arabayı kıralım gel.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Aga
Bir odaya baskın oldu. Evet. Ee, arkadaşlar Erdem helikopter yapıyormuş.
evet arkadaşlar, e, yeni projemiz yollar yapacağız, köprüler yapacağız.
Kanka ben de kırıyorum.
Aga sal sal sal, buradan sonra sen kırma.
Dur bekle. Tamam yirmi yedi oldu.
Dur bekle, sal sal sal.
Oy! Hoppa.
Aga tekerlek geldi mi hiç sana?
Bakıyorum. Ee, o iki tane taş sopam var kanka, al. Hurda demir geldi.
Yok lan, ne yapayım ben tahta soruyu, bir tane var bende.
Oo demir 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 al kanka, demir.
Aga demirleri sen yolla bana.
Demir var mı başka? Kumaş parçası al kanka, deterjan falan var, bu elimizi yüzümüzü yıkarız. Bitkiler demir.
Araştırma ücretlerin parçası. Tarifler.
Kanka kuş tüyü var mı ya, kuş tüyü sende?
Şasiyi nasıl bulacağız? Gidonu nasıl bulacağız?
Lan şasiyle gidonu da ben yapamayacağıma göre yani.
Aman abi. Kanka şimdi ne yapıyoruz?
Aga yollar köprüler yapacağım.
Ev üretelim ev.
Aga ev aynen aslında ev üretilebiliyordur belki Forest'taki gibi.
Üretiliyor o üretiliyor zaten kanka. Base öyle bir base yapıyorlar ki öyle demirden base. Gel kanka şimdi bu ev, bu evde bu evde yaşamamızı sürdürelim.
Ha, buldum galiba.
O değil bu ev, bu ev çok güzelmiş la.
Okey.
Oğlum kuş tüyü lazım ya.
Aha. Barbekü buldum, onu da şey yapacağım.
Kanka kuş tüyü var mı?
Kanka bende yok ne yazık ki.
Oğlum kuş tüyü lazım.
Aga bu arada sopadan daha iyi şey.
Aha kanka patates buldum la. Mısır unu da buldum hatta. Yeri yenir yenir. Iy, çürümüş et mi?
Kardeşim Minecraft'ta yiyorsun.
Kardeşim üf, o Minecraft'ta. Ekmek.
Ben ne görürsem kırıyorum bu arada boş.
Mısır başağı mı? Bozulmuştur lan o. Üst kata çıkalım. Üst kat. Ya üst katta zombi mi var ya? Ananın. Oğlum bak.
Arkadaşlar dediğim gibi yani bana güvenin, baharlar gelecek.
Ne? Oha oha. Kanka pipisini kestim.
Hayda.
Oo. Bıçak şov. Of. Bıçak şov. Kanka bu arada bu bıçak ananı. <gasps> Lan iki tane var kanka, iki tane iki tane zombi var, iki tane.
Ne oldu lan? Ben şuna meşaleyle vuracağım.
Ananın. Tamam bu gitti.
Kanka üç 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 üç.
Oo kestim birini. Lan öleceğim. La oğlum yanıyor hala. Ananı. <gasps> Dayanıklılığım bitti, dayanıklılığım bitti kanka, yardım et kanka. Dayanıklılığım bitti. Gel gel, dayanıklılığım var ki. Şurada şöyle hop. Ne oldu lan ibne? Gel gel amına.
Şimdi hocam.
Kafasına bir koydum.
Abara için. Abara neredeydi ya? Ben abaraya nereden baktım yapımına? Ha yok, motora sıkladım, tarifler dedim. Şimdi, tarifler ha. Şimdi abi elektrikli testere de yapabilirim istersem.
Kanka yapsana, hatta A K yap, A K.
A K onu da yapacağız. Onu da yapacağız.
Kanka gel bir yatak şeyi yapalım da şuraya oyunu kaydedelim ya.
Aga bu arada hani yatak yapalım da sakın base belirlemeyin yani. Yatağına da sakın hasar verme, yatak taşıyacağız hep.
Aa, aa aynen aynen. Dur on tane bitki lifi istiyor. Kaç tane oldu? Daha yok.
Yatak. Yatak.
Ha yapabiliyorum, yap şundan.
Şunu üret.
Üretti mi? Gel kanka evin içine koyalım, zaten zombileri de temizledik.
Sonra geri alırsın zaten.
Aynen ama vurmayalım sakın. Vurunca nane yiyor.
Aynen aynen vurma. Hatta uzak uzak koyalım.
Ben şöyle koyuyorum. Çevireyim dur şunu.
Masanın üstüne koyabiliyor mu da?
Evet koydum. Tamam şimdi koydum kanka, şey oluyor mu? Ee, oyun kaydoldu değil mi?
Ya benim düşüncem öyle. Başka E tuşuna basarak alıyorsun yani. Başka hiçbir şey yok.
Çünkü uyumaya aynen aynen kaydediyor kanka, tamam tamam. Yeni evimiz. Oha oğlum, karşıda saray gibi ev var la.
Nerede?
Kanka gel.
Oo gördüm. Aga gel gidelim.
O değil bizim evin manzarası. Kanka uzaklaşacaksak yatakları alalım.
Aldım ben ya zaten.
Ana dur lan, ben almadım. İki dakika alayım kanka.
Bir saniye lan.
Bekle alayım iki dakika.
Ha tekne var mı lan oyunda?
Evet bir kez daha devam ediyoruz. Heh. Kanka geldim.
Geldi mi? Ha tamamdır.
Kanka neredesin?
Ulan.
Allah.
Kankam şu an dışarıdayım. Alet parçalarım bile var şu anda. Tarifler.
Heh, aldım.
Bunu şeyde kullanacağız okey.
Kanka geliyorum, neredesin?
Aga ı, kapının oralardayım ya.
Heh tamam geldim.
Aga gidon yapmamız lazım. Şase yapmamız lazım.
Çok işimiz var çok.
Çok çok araba çok önemli şu an.
Araba alırsak var ya her yere çok rahat gideriz he. Nasıl yapacağız kanka arabayı, ne istiyor, bidon falan mı?
Aga gidon falan bayağı lazım ya.
Oğlum yaparsak var ya.
Burada biz karşı tarafa... Aga karşı tarafa gitmemiz biraz sıkıntılı çünkü ortada kocaman deniz var. Enerjimiz biterse sıkıntı.
Kanka bence eve geri dönelim burada, hem gece oldu, gece zombiler daha sıkıntı oluyormuş.
Evet evet biliyorum.
Vuralım şunları dur. Allah. Allah yaktı lan direkt.
Yok ben yakıyorum.
Oğlum benim canım yok az ya.
Lan koşuyor bu.
Allah. Lan oğlum ben vuramıyorum. Dur bekle şeyim artsın. Aha bu da gitti tamam.
Vurdum.
Ha yok lan.
Oğlum ölüyorum.
Kanka ben vuramıyorum, hiçbir şey görmüyorum ki karanlıktan mı ateşten.
Aga eve eve eve. Ben enerjimi biraz toplayayım direkt eve kaçıyoruz. Oo ölüyorum. Suat dört canım var ben kaçıyorum.
Aa! Kanka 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 kanka. Lan dayanıklılığım bitti.
Evet, topla enerjiyi kaç, topla enerjiyi kaç.
Kanka öldüm. Am. Neyse.
Çantaya yakın da o, çantaya yakın da o.
Allah'tan var ya şey oldum.
Aga enfeksiyon desen var. Bel ağrısı falan bir şeyler diyor.
Ay armut gibi öldük kanka, biz eve dönelim, gece bir daha çıkmayalım. Hatta bir şey değil mi?
Oğlum geldiler anne.
Dur. Sırt çantama yakın bir yerde de o.
Nerede doğdum lan? Lan ben öldüm direkt. Kanka ben doğar doğmaz öldüm.
Asla.
Oğlum doğdum, bir de beni şeyde doğurmadı. Çantamın orada doğurmadı. Ta şeyde doğurdu la. Oğlum bu nedir ya?
Aga ben evde saklandım.
Abiciğim ben benim o bug'a girdi herhalde çünkü armut gibi kanka doğdum tekrar öldüm.
Bekle. Öldüm.
Sırt çantama yakın bir yerde doğ.
Aga bence Aga bence bugünlük bu kadar şey olur bu bölümde.
Bence de ya, zaten çok bir şey yapamadık. Oyun daha yeni başlıyor. Oğlum kanka, kanka kendimize yüz yetmiş beş yüz metre uzağız ya.
Evet evet ama eşyaları topladık.
Neyse.
Bir şey olmaz.
Arkadaşlar bu bölümlük bizden bu kadar. Ee, diğer bölümlerde görüşmek üzere. Zaten oyun daha yeni yeni başlıyor. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere ve bay bay.